Gördüğünüz kıyımların önünde bu konuşmayı yapıyor olmak çok zorlu. Fakat bu bir sonuç, bunun farkında olmamız gerekir diye düşünüyorum. Bu kapitalist sistem her şeyimizi, tüm kamu varlıklarını birer birer satıyor durumda. Bir kamu hizmeti olarak hiçbir hakkımızı hayata geçiremiyor durumdayız. Bu düzenin, bu sistemin bir sonucunda. Bu yüzden daha fazla örgütlenmeye ihtiyacımız var. Buradaki köylülerin, emekçi halkların ciddi bir direnişi söz konusu ve uzun yıllardır süren bir direniş söz konusu ve birçok köy maalesef ki köyü yutmuş durumda Limak Holding çeşitli santrallerin kurulmasıyla birlikte. Burada aslında şunu da görmüş oluyoruz. Hayatın her alanında yaşamı inşa etmek zorunda bırakılmış olan kadınların burada da direnişin en önünde yer aldığını görüyoruz. Bu bir yönüyle çok olumlu bir durum. Kadınlar sessiz kalmıyor. Hakları için, başta yaşam hakkı için mücadele eden kadınlar, doğası için, ormanı için, nefes alabilmek için de canla başla mücadele ediyor durumda. Bunun bize anlatmak istediği çok önemli bir şey var. Elimizden haklarımız gitmeden, nefes almamızı sağlayan gölgesinde serinliyoruz. Burada jandarmanın da ağaçların gölgesinde serinlediğini görüyoruz. Ağaçların gölgesine herkesin ihtiyacı var. Fakat bu düzen maalesef ki parayla her şeyi satın alabileceğini düşünüyor. Buradaki bir köylü teyzemizin sözüdür. Kim o şirket diye söylemişti. Maalesef ki devlet kendini bir tür halka kamu hizmeti ulaştırmak şeklinde göstermesi ve ortaya koyması gerekirken tam tersine biz devleti jandarmasıyla, polisiyle, kolluğuyla hakkını arayanlara, doğasına sahip çıkanlara saldırırken görüyoruz. Kendini böyle gösteriyor durumda devlet. Ve şirketleri koruyor durumdalar. Yani buradaki tek bir ağaçtan Limak Holding nasıl önemsiz olabilir? O açıdan elbette ki buradaki tek bir ağacın, tek bir yaprağın, buradaki tek bir canlı, nefes alan tek bir canlı bile, bu toprağın kendisi bile, nice ürün bereket bize getiren toprağın kendisi bile Limak Holding'den değerlidir. Limak Holding tüm bunlardan değersizdir. Bu yüzden daha da örgütlenerek mücadeleye devam edeceğiz. Bu direniş bize umut olsun ve bu süreçlerden önemli dersler çıkartalım ki nefes alamayacağımız bir duruma gelmeyelim. Bu saldırıları ancak örgütlü bir kuvvet olursak geri püskürtebiliriz diyorum.